5.7K 60 FPS çekiyorum. Öbürü 8K. Kaç FPS'ti? 30 FPS'ti. Şimdi kaskımı da taktım. Şarkımı da açtım. Güzel bir şekilde gezeceğim. Dışarıyı falan da gösteririm. Abi çok iyi değil mi ya? Ben bayıldım kameraya. Fatih takacağım ya. Zaten donuyorum. Ya yok mu level C5 amına? Lan! Valla neredesiniz? 5 saat oldu gelmediniz. Kızlar sizden sıkıldılar. Onlar bekliyorlar gelmesini. Sizi çok seviyorum. Beklemem, kalmak istemiyorum. Onları almak yapmıyorum. Yapmıyorum.
Kardeş, kardeş. Seviyor, ben kızları çok seviyorum. Kızlar beni çok seviyor, ben kızları çok seviyorum. Ne yapıyorsun amına koyayım ya, yolundan git ya, orospu çocuğu seni ya. Haydi haydi. Seviyor, ben kızları çok seviyorum. Kızlar beni çok seviyor, ben kızları çok seviyorum. Rum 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 rum. Dayı takıyor. Bunu partiye gel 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 gel. Partiye onlara özlediler, onlar özlüyor. Piyasadayım, Revolte 6 piyasadayım. Bombayı ha. Benden diye gelme koyarım, kalkamaz yerden. Onu görüyor. <laughs> Geliyor diyorlar. Çakallar, çakallar. Papatyalar verdim sana tatlım, papatyalar verdim sana tatlım. Çektim, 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 çektim. Sevmiyor çekti. Oğlum kızlar çok güzel, yapacağım bir 10 çeker. Kızlar çok çeker. Bu gece onlara bir yaparım. Onlar gelsinler, ona bakarım. Polis abiler gelince gazı kesmeyin. <laughs> Vay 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 vay. Piyasa dışarıda piyasa. Manuel motor alayım var ya. Direkt kamerayla amına koyacağım yani, anasını sikeyim. Ulan bu 10 çeker, kızlar beni çok çeker. Ben de onlar için hep rap yaparım. Gülsünler diye tekme ona bakarım. Nerede ben de tekmeleri varsa tekmeyi kız nasıl kayıyor ya?
Hasta oldum ama. Hasta oldum yani. Oradan gitmeyeceğim. Vira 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 vira. Vira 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 vira. Oğlum teker nasıl sardı lan? Ananı sikeyim. Nasıl sardı amına koyayım? Vira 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 vira. Merak ediyorsan İstanbul'dayım. İki kişiyiz, yanımda Batu var. Oo! Patlıyorduk amına koyayım lan. <laughs> Ananı sikeyim, fena patlıyorduk. Oo! <laughs> Tamam, sakin sakin. Bundan sonra sakin. Koskoca ortam değil. Arkadaşlar telefonu gönder, telefonu yapmam merak edersen oradayız. Yağmurlu ya yer. O yüzden dolayı kaydı. Yoksa abi <laughs> ne güzel kaydı ama. Denize baba sizden biri. Bir Türk istemiyoruz. Bir sevmiyoruz. Bir Türk sevmiyoruz. Ortam eğlenceli ortamdayız. Telefonu gönder, telefonu yapmam merak edersen oradayız. Biz de biz ayrımızda biz söyleme ortamdayız. Merak edersen online ortamdayız. Abisi. Şoför pakke sorguda dediğim kekeme. Olsun ve Saati. Dedim fark et, sorguda dedim tekeme. Yeniden cam yaptım tüm sarışınlara dedim keke. Kekeme. <laughs> Hasta oldum ya. Eyvallah. Ya da hecelerde konuşmak istiyorsan önce konuşan benim arkadaşlarım sanatçı bazen faiz Türkler yürek yoluna yürüm bir Azrail.
Çok iyi be. Kim bilir ne çıkmıştır şimdi ha.